Adam diyor ki istediğimi yaparım. Ol orta yemek yiyor, ol orta su içiyor. Böyle yani bir de şey yapıyor yani böyle afra tafralar. Ben istediğim gibi yer içerim. Güzel kardeşim, ölünceye kadar istediğin kadar ye. Efendim ekstra yiyecekleri de ye ama bu bunun sınırı var, sonu var. Ahiretin sonu yok. Ahiretin sonu yok. Rabbimiz Celle Celaluhu eyyamen ma'dudat. Sayılı günler diyor Ramazan-ı Şerif. Yani şimdi insan oruç tuttu diye ne oldu? Öbürü tutmadı, ne kâr ettin ya? Ne kâr ettin yani? Sonsuz işte buyurun. Burada ümmetimden birini gördüm diyor. Kendimize acıyalım ya. Efendim öyle bir susuzluk, öyle bir çıl, bağırma, bağırma serbest. Çıldır, her şey serbest. Kendini, saçını başını yon. Ölemeyecek zaten. Adam ölmek isteyecek, ölemeyecek. Kendini hançerlese bile ölemeyecek. Zaten intihar edenler kendilerini hançerliyor. Ölemeyecek. Ölüm mefhumu kalkıyor. Kaldırmış. Ölmek yok. La yemutu fiha. Ölemeyeceksiniz diyor Allah. Ölemeyeceksiniz diyor. Çıldırmış susuzluktan eh, fecahu siyamu Ramazan fesakahu. Ya efendim tuttuğu Ramazan oruçları, o çektiğin oruç, açlık mahşerde ve sonsuz olarak Mevla Teala seni yedirecek, içirecek. Kulum sen benim dediğimi yaptın. Sonsuz olarak ne istiyorsan ben de senin istediğini yapacağım. Bu mesele bu kadar basittir. Burada biz oturacağız. Allah'ım sen ne istiyorsun? Kulum geçici olarak efendim eyyamen ma'dudat. Sayılı birkaç gün ömrün de var. Ramazan-ı Şerif'te sayılı zaten. Aha gitti, birkaç günümüz kaldı. Efendim evet ya Rabbim dediğimi yap. Yaparım ya Rabbim. Sonsuz olarak öldüğün gibi, çok mühim bir şey hatırlat, aklıma geldi söylüyorum. Öldüğün gibi ölen kişi musallaya konulduğunda Mevla Celle Celaluhu kulum ben Allah olarak sana söz verdim. Ali hayatında sen benim dediğimi yaptın. Ben ne istiyorsam nefsini bir tarafa ittin, orucunu tuttun, zekatını verdin. Elhamdülillah yaptım ya Rabbim. Şu andan itibaren de sen ne istiyorsan ben de onu yapacağım. Allah olarak Mevla'nın her şeye gücü var. Kişi ne kadar sevinir. Musalladaki kişi der ki Allah'ım dünyadan ayrıldığım ilk durak burası. Benim cenazeme katılan, benim teşyiğimde bulunan din kardeşlerimin affını istiyorum. İman ehlinin cenazesine katılan, biz ona dua ediyoruz. Meğer o bizim affımızı Allah'tan ahiret durağındaki, onun için büyük alimlerin, velilerin, iyi insanların, şehitlerin cenazesi mutlaka katılmak lazım. Orada çok kazanç var. Geçmiş dönemlerde anlatılır büyük veliler. Mesela orada efendim mana aleminden sesi duyanlar duymuşlardır. Hepiniz kunu mağfuran lehum, af olundunuz diye. Evet, melekleri gören göz lazım tabii. Şimdi herkes materyal olduğu için böyle şey olur mu? Olmaz arkadaşım, tabii olmaz. Sen ye iç, böyle devam et. Yani burada bahsettiğimiz şeyler lahuti alemdeki kalpli, kalp gözü açık olanlardan bahsediyoruz biz. Dünya çok materyal oldu ya. Materyalizm, her şey madde. Ya bu işin manası var güzel kardeşim. Manası var. Yemin ediyorum meleklerle görüşen insanları tanıdım ya. Meleklerle görüşüyor adam. Var bunlar. Yani Adam şimdi kabul etmiyorum demek de olmuyor mu yani? Melekler yok mu? Ya cinler diye bir şey yok mu? Var. Yani günümüzün insanların da böyle bir garip bir şey var. Ya böyle şey olur mu? Ve itiraz ediyor falan. Sanki onunla efendim kendini bir şey yap. Neyse Allah sefihlerden de bizi uzak eylesin. Ne diyelim başka? Şimdi fecahu e, Ramazan-ı Şerif tuttuğu oruçlar geliyor. Ona cennette efendim kullema ruzuku minha min semeretin rızkan. Mahşerde diyor onlara rızıklar, servisler yapılacak. Servisler yapılacak. E, kime? Dünyada Allah'ın emrini tutanlara. E, sen şimdi dünyada gününü gün ettin. Ben istediğimi yaparım ama ölünce de istemediğin şeyler olur. Yani burada Rabbimizin istediğini yapalım da ahirette de istediğimiz şeyler olsun. Dünyada nefsini aziz kılanlar ahirette hakir olurlar. Mevla Teala tarafına bakmaz.